Kudüs denince yerinde duramıyorsun. Nereden geliyor bu sevgi? Kim yaktı sendeki bu Kudüs çırağını?
Anam. Bir gün anam radyo ajansında Müslümanların Kudüs'e alınmadığını dinlemiş. Kalkmış. İki rekat namaz kılayım. Gözü yaşlı Kudüs için dua edeyim demiş. Sonra tam secdedeyken bir hal gelmiş. Kudüs anadır. Kudüs anadır diye bir ses işitmiş. E sonra korkmuş tabii. Hemen kalkmış koşmuş Mehmet Efendi Hazretlerini anlatmış. Mehmet Efendi Hazretleri doğrudur demiş. Kudüs anadır. Göklerin övüncüdür Kudüs. İlk kez Kudüs'e doğru secde ettik. Miraç hediyemiz namaz. Orada verildi. Peygamber Cebrail'in bile erişemediği sırlara o gün orada erişti. Anne sevgisi her şeyin önünde gelir. Her türlü tecrübeyi şekillendirir. Onun kokusu ve varlığıyla can bulur her insan. O erkekten üst bir makamdır. O yüzden de Kudüs anadır. En önde o gelir demiş. İşte bu yüzden de benim anacığım, benim annem Kudüs'tür derdi. Bana da kendisinden başka sadece Kudüs'e anam dememe izin verirdi. Kıskançtı valide hanım. Kudüs ve Filistin'in acısını sadece analar hakkal yakin anlayabilir. Sadece analar.